Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes Aşık. Dostlar, bir önceki videoda engelden kaçan bir robot yapmıştık. O robotun videosunun bitiminde bir konudan bahsetmiştim. O videonun bitiminde FlySky kumandamızı Arduino'ya nasıl bağlarız bundan bahsetmiştim. Şimdi bu projemizi yaptık dostlar. Şöyle bir robot yaptım. Robot diyorum çünkü aslında kumanda ile kontrol edildiği için artık bir R C araca döndü. Fakat yine kendi yapay zekası var. Şöyle var. E, engeli gördüğü anda yirmi santim, ben bir şey eklemek istedim bu projeye. İnternette çokça e, bu projeden var. FlySky'ı Arduino'ya bağlama projesi çokça yapılmış. YouTube'da özellikle. E, ben ek olarak şunu yapmak istedim. Bir keşif robotu olsun dedim. Engel gördüğünde biz kumandamızla yönetirken şuradaki mavi led yanıyor. yirmi santimde bir engel gördüğünde bize uyarı veriyor. Bu tarz bir keşif robotu yapmak istedim. Gayet güzel de oldu. Birazdan kullanımı hakkında detaylıca daha da bilgi veririm. E, kullanımını izleriz. Şimdi dostlar projemize hızla geçelim. Evet dostlar, şu an robotumuzu açtım. Önüne bir engel koyacağım. Tabi algılayamayacağı bir mesafeye koyacağım. Şuralar bizim için ideal. Şöyle bir engel koydum. Şu an algılamadı. Şimdi kumandamı açacağım. İleri doğru gitmesini isteyeceğim ve bakalım engeli algılayıp mavi ledi yakacak mı? Evet, şu an mavi ledimizi yaktı. Şurada mavi ledimiz yanıyor. Gayet güzel bir biçimde keşif yaptı diyebiliriz. Şu an söndü. Şu an tekrar yaktı. Yani gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Şimdi aydınlatmayı kapatıp bir de öyle deneyeceğim. Gayet güzel bir biçimde ledim yanıyor. Biraz geri aldım. Led söndü. Biraz ileri alıyorum. Led yanıyor. Gayet güzel bir biçimde yazılımımız çalışıyor. Şimdi dostlar daha yakından göstermek istiyorum. Kumandamı açıyorum. Kumandamı açtım fakat pilimi bağlamadığım için. Kumandamı açıyorum. Pilimi bağlıyorum. Ve alıcım geldi dostlar, gördüğünüz gibi. Şimdi pilimi yerine koyuyorum. Engel gördüğü anda yanıyor. Kumandamı şimdi kenara alıyorum.
Ve engeli gör, gö- görüyor. Engeli görüp L E D'i yakıyor. Biraz daha döndürelim. Kumandamız da gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Şu şekilde göstereyim. Geri, ileri, geri, ileri ve gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Evet dostlar, şimdi projemiz böyle bu şekilde. Ee, buradan sonraki amacım şu olabilir. Şunu yapabilirim robota. Ee, engeli gördükten sonra iki adet servo kullanırım. Engeli kaldırma. Yani engeli algılıyor ve engeli önünde iki tane kol. Bu Cosmo Vector robotların önündeki kol gibi e, iki adet kolla önündeki engeli kaldırma olabilir. Yani o tarz geliştirmeler yapabilirim. Fakat artık üst gövde ahşaptan yaptığımız şasemizi değiştirip daha kalın çıtalar kullanıp daha kalın çıtalarla bu işlemi yapabiliriz. Yani geliştirmeler yapabiliriz. Projemiz bu kadardı dostlar. Eklememi istediğiniz bir şey varsa onları yorum olarak belirtebilirsiniz. O şekilde de ilerleyebiliriz. Projemizi burada sonlandıralım. Dostlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan videomu beğenmeyi ve yine aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.